Şanlıurfa İnşaat Mühendisleri Odası şantiye şeflerinin mühendislerden seçilmesine yönelik basın açıklaması yaptı.
Şantiye şefliği ülkemizin en önemli meselelerinden bir tanesidir. Bu önemli.
İnşaat mühendisleri adına konuşan Yönetim Kurulu Başkanı Ruken Okyay Çiçek, şantiye şefliğinin inşaat mühendislerine yönlendirilmesi gerektiğini belirtti.
1050 tane inşaat mühendisi var. Sizlerden, yetkili makamlardan, bu işi yapan insanlardan ricamız lütfen şantiye şefliğini inşaat mühendislerine yönlendirin. Bizler bu amaç için eğitim almış insanlarız. Yapılarımızın can güvenliğini sağlamak istiyorsak şantiye şeflerimizi inşaat mühendislerinden seçelim. Ve lütfen bu %37 oranını yükseltelim. Biz bu konuda elimizden geldiği kadar meslek içi eğitimlerimizle de bu konuyu destekleyeceğiz. Yine
Çiçek çözüm önerilerini şöyle sıraladı.
sorunun çözümü için istisnai durumlar dışında her şantiye şefi sadece bir şantiyede tam zamanlı olarak görevlendirilmelidir. Şantiye şefliğinin üstlenilmesinde yapım işinin konusunun, niteliğinin, büyüklüğünün ve ilgili imalatlarının oranının dikkate alınması, keyfi uygulamaların sonlandırılması için gerekli yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Şantiye şefliği sürekli eğitime ve mesleki tecrübeye gereksinim duyan bir görevdir. Bu görevi yerine getirecek kişilerin ilgili meslek odalarınca verilen eğitimlere katılıp belgelendirilmeleri zorunlu tutulmalıdır.